Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videonun karşı, karşınızdayız. Bugün şimdi, şimdi Minecraft'ta uzaydayız arkadaşlar. Büyük bir atlama yapacağız. Buradan aşağı atlayacağız. Bakın <laughs> ay gözüküyor, daha fazla yukarı çıkmıyor. Evet, atlıyoruz ve atladık. Böyle gördüğünüz gibi video kayıt, evet var. Bakın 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 hoppa. Bakın. Bayağı yüksekten atladık ama gerçekten. Arkadaşlar buralar lav. Bildiğiniz gibi lav. Ben yaptım. Daha çok yeri şey de yani. Arkası falan daha full lav. Göstereyim. Kastı ha. Arkadaşlar video kısa olmalı çünkü video yükler yüklemesi siliyorum. O yüzden şuradan aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi bir ışık gibi bir şey var. Orada da lav var büyük bir ihtimal. Bakalım. Burasıydı. Evet, burada da lav var. Hı, güzel. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yani öyle bir atlama için çektiydim de olmadı. Neyse, başka bir zaman görüşmek üzere.